Bir varmış, bir yokmuş. Mavi Ay adında çok uzaklarda sadece gece olduğunda görülebilen özel bir ay varmış. Herkes mavi ayı çok seviyor. Çünkü bu ay gökyüzünde parladığında etrafındaki her şey masmavi bir ışıkla aydınlanıyormuş. Ama mavi ay sadece yılda bir kez tam olarak yıl dönümünde parlıyormuş. Bir gün Süslü Kedi adında bir kedi arkadaşlarıyla birlikte gökyüzüne bakarken mavi ayın parladığını fark etmiş. O kadar parlakmış ki.
Böyle bir ışıkla dünya harika bir yer olmalı.
Demiş. Süslü Kedi arkadaşlarıyla birlikte mavi ayın ışığının nereye gittiğini keşfetmek için bir yolculuğa çıkmaya karar vermiş.
Bu ışığın kaynağı ne olabilir?
Demiş Süslü Kedi.
Hadi hep birlikte bir maceraya çıkalım.
İlk önce Mavi Kuş onlara katılmış. Mavi Kuş göklerde çok hızlı uçabilen bir kuşmuş ve gökyüzünde her zaman parlayan ışıkları takip edebiliyormuş. Ve bu ışığın onları özel bir yere götüreceğini de biliyormuş. Bu üçlü gökyüzündeki mavi ışığı takip ederek Gökkuşağı Adası'na doğru yola çıkmışlar. Gökkuşağı Adası çok eski bir efsaneye göre yıldızların kaybolduğu ve renkli ışıkların dünyaya çıktığı bir yermiş. Adanın kıyısına geldiklerinde önlerinde harika bir gökkuşağı belirmiş.
İşte burası,
Demiş mavi kuş.
Gökkuşağının sonunda ışıkların kaynağını bulacağız.
Adada her şey rengarenkmiş. Ağaçlar mor, çiçekler sarı, gökyüzü ise bir yelpaze gibi her renkten oluşuyormuş. Gökkuşağı Adası'na ilk defa ayak basan Süslü Kedi gözlerini etrafına bakarken
Burası gerçekten büyülü bir yer,
demiş. Adanın derinliklerine doğru ilerlerken birden çok sevimli yaratıklarla karşılaşmışlar.
Merhaba,
Demiş bir minik fil onlara.
Hoş geldiniz. Biz burada gökkuşağını koruyan özel canlılarız. Her yıl mavi ay çıktığında biz de gökkuşağını renkli tutarız.
Süslü Kedi, mavi kuş ve minik bir fil birlikte gökkuşağının sonuna doğru ilerlemişler. O kadar çok renkli ışık varmış ki gözlerini açmakta zorlanmışlar. Nihayet gökkuşağının sonunda altın bir kapı belirmiş. Bu kapının üzerinde "Dileğini tut, ışığını bul" yazıyormuş.
Süslü kedi hemen bir dilek tutmuş.
Benim dileğim herkesi mutlu ışık bulmaktır,
demiş. Altın kapı açılmış ve içeri girmişler. İçeride büyük bir kristal varmış. Kristal mavi aydan gelen ışığı tutuyormuş. Bu ışık gökyüzüne geri gönderilmek üzere burada hazırlanıyormuş.
İşte bu mavi ayın kaynağı,
demiş mavi kuş.
Buranın ışığı tüm dünyayı aydınlatacak.
Süslü kedi ve arkadaşları mavi ayın ışığını alıp geri dönmüşler. Gökkuşağı adasından ayrıldıkları anda mavi ay yine gökyüzünde parlamaya başlamış. Gökyüzü daha önce hiç olmadığı kadar parlakmış ve tüm dünya gökkuşağı ışıklarıyla aydınlanmış. O günden sonra mavi ay her yıl parladığında gökkuşağı adasından gelen renkli ışıklar her yeri sarmış. Süslü kedi, mavi kuş ve minik fil gökyüzündeki ışıkları her yıl birlikte takip etmeye devam etmişler. Ve bu masal da burada bitmiş. Gökkuşağı adasındaki ışıklar hiç sönmemiş.